Günaydın. Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Aralık ayı boyunca her gün video yüklüyorum. Bugün de on birinci videodayız. Ayı neredeyse yarıladık. Ben Lidya'yı okula bıraktım. Gelip duş aldım. Hemen saçlarımı yaptım. Çünkü bu akşam sinemaya gideceğiz arkadaşlarla. Makyaj yapmadım. Lidya'yı okuldan alıp çünkü jimnastiğe götüreceğim. Biraz böyle yani koşturacağım. Saçlarım da bozulacak muhtemelen. O yüzden açmadım zaten bu şeylerini. Sprey sıktım. Kalabildiği kadar kalsın diye. Lidya'yı jimnastiğe falan götüreceğim. Sonra eve gelince artık sonradan hazırlanacağım. Makyajım da eskimesin diye yapmadım makyaj. Gelince yaparım. Hadi kutularımızı açalım. Dün onuncu gündü ve açmayı unuttum. İlk günler böyle heyecanla bekliyordum. Sonradan sonradan böyle bir şeyim azaldı. Unutmaya başladım. Onu ve on biri açacağız. O on büyük bir kutu. Şurada ağır bir şey var içinde. Bakalım. Yine mi saç? Aa, yüz temizleme jeli. Şöyle fresh soy, soyalı yüz temizleyici diyor. Maskarayı bile çıkarır diyor. Bir deneyelim bakalım. Yüz temizleme jelim yarılanmıştı. O yüzden güzel oldu bunun gelmesi. on biri de bulalım. Buradaymış. Aa, bundan da yüz pedleri çıktı. Şöyle. Facial Radiance Pads. Glikolik ve laktik asitli. Hassas ciltlere uygun yüz temizleme pedleri. Güzel. Seviyorum ben bunları. Şöyle açık değilmiş. Şu an bende bir tane açık var galiba. O bitince açarım bunu. Yüzünüzü temizledikten sonra günde bir ya da iki kez böyle bununla üstünden geçiyorsunuz. Tonik gibi aslında. Ama peeling yapıyor yüze. Eksfoliye ediyor. Evet, bugünün kutusu da böyleydi. Şimdi birazdan Lidya'yı almaya gideceğim. Aslında kapıları silecektim. Çünkü hafta sonu iki günde misafirlerimiz gelecek biliyorsunuz doğum günü için. Biraz temizliğe başlayayım diyordum. Bugün çarşamba. Akşamda yokum. Ama kahvemi içtim, bir duş aldım, saçım, başım, videomu editledim falan derken vakit kalmadı. Yani gerçi kırk dakikam varmış. kırk dakikada biraz silerim ya. Lidya'yı almaya gideceğim. Ondan önce biraz yapabildiğim kadar bir şeyler yapayım. Evi birazcık temizlemeye başlayalım artık.
Soner'in şu hediyesini kaplayacağım şimdi. Şirkette gizli hediyeleşme varmış, Secret Santa. Onun için şöyle bir şey almıştık geçen Flying Tiger'dan. Bu böyle masaüstü bowling oyunu. Şöyle bir paket yapacağım. Evet, işte oldu. Evet, Lidyoş'u almaya çıktım şimdi. Bakalım kamera dışarıda nasıl gidiyor? Nasıl çekiyor daha doğrusu, gidiyor ne, nereye gidiyor? <laughs> Dışarıda nasıl çekiyor bir test edelim. Biraz da gerçi hızlı olmam lazım çünkü geç çıktım az bir şey. Bakalım kameramız. Diğer kameramı taşımak daha kolaydı. Çünkü bu böyle küçük küp şeklinde gibi olduğu için elimde duruyor. Öbürü stick olduğu için böyle çubuk daha kolay oluyordu. Ee, şimdi birazdan boynuma da takacağım. Bir mikrofona da bağladım. Mikrofonla sesi de deniyorum. Şimdi şu boynuma içeri soktum bunun şeyini. Şöyle. Bunu boynuma taktım. Kıyafetimin içine koyuyorum. Sonra sizi şuradan çıkaracağım. Aa, böyle bir şey oluyormuş. Mikrofon takıldığı zaman buraya görüntü gelmiyor. Bu biraz saçma geldi bana ama durun bakalım. Şimdi sizi şu göğsüme koyacağım. Hatta mikrofonu kapatayım. Kapattım. Heh, şimdi buraya geldi görüntü. Sizi şöyle şuraya taktım. Önümdesiniz. <laughs> Değişik oldu. Bakın şöyle görünüyorsunuz ama görünüyor mu bilmiyorum. Şimdi stabilizasyonu falan nasıl? Onları da görmüş oluruz bu yürüyüşte. Aslında böyle önüme takınca yeni aldığım kameralı gözlüğümle benzer bir çekim yapmış oluyorum. Sadece kameralı gözlükte kafamı çok çevirdiğim için, bu arada sesim nasıl geliyor bilmiyorum şu an.
E, kameralı gözlükte kafamı ya oraya buraya çevirdiğim zaman baş döndürüyordu. Bakalım bunda nasıl olacak göreceğiz. Bunda da yürüyüşümden dolayı acaba zıplıyor mu kamera şu an? Biraz zıplıyor gibi geldi bana. <laughs> Acaba içinde böyle stabilize eden bir şey var mı? Bunların hepsini göreceğiz.
Oo.
Oldu.
Oldu. Tatlı kızım. Seni çok seviyorum ben. Hı. Annem baban seni çok seviyor.
Hadi bakalım biz jimnastiğe gidiyoruz.
Gelmeyecek.
Ben ne diyeceğim?
Ha, sen gel.
Bunu,
Onu da baba.
Tamam onu da or.
onu da baba, bunu da baba.
Tamam onu da.
Hazır mısın Lidya?
Her şeyim.
Seni yerim. See you.
Şamdan.
Doors are closing. This lift is moving down.
Nereye gidiyoruz?
Güneşliye.
Evet, jimnastiğe. Ay, sorry. Aa, çok güzel yaptın. Hadi. Tamam.
Hold the bar.
Tutun.
Good girl, you ready? We go over the bar. Whee, over you go.
Kaldır, kaldır, kaldır.
Yes, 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 up she goes.
Oo.
Yay!
Aa!
Well done. Just mind your head, okay?
<laughs>
Good girl.
Tamam, hadi gel. Bekle. Oo, çok güzel yapıyor. Gel buradan, buradan. Gel, ellerini buraya koy. Hı. Ayaklarını yukarı. Kaldır. Aferin. Tamam, yürü şimdi yavaş yavaş. Yürü bakalım. <laughs> Tamam. Tamam, yeterli. Bırakabilirsin Lidya.
Walk along. Yes, Lydia.
Çok güzel.
Come and have a go. So we'll go over here. We're gonna walk along here, okay? So up here.
Evet.
Good boy.
This one's for Albert.
Evet, yaklaştın.
One, two.
Tamam. Evet.
Good girl, Lydia.
Hadi bir gel bakalım.
Again. Stand up, Albert.
Zıpla.
Good.
Öyle değil anneciğim. <laughs> Tamam.
Kick out in the circle. Yay. Next Pick it up.
Öyle yürüyoruz.
Throw. Yes. Next one.
<laughs> Hı, çık oraya. Tamam. Evet. Çok güzel attın. Hadi şimdi ellerinin üstünde durma.
Ben bilmiyorum.
Evet, çok güzel yaptın. Bir daha yapmak ister misin?
Bir daha yapmayacağım.
Tamam. Atla. Hayır, dizlerinin üzerine değil anneciğim, ayaklarının üzerine atlayacaksın. Tamam, çık bakalım.
Biraz.
Tamam. Tutun. Tutun. Kaldır bacaklarını. Gel gel gel. Tutun tutun. Hoppa. Hoppa. Evet, çok güzel yaptın. Tamam, bırak. Heh.
Sanıyorum.
Evet. Hadi gel. Jimnastikten çıktık. Şimdi bir markete uğrayacağız hızlıca. Birkaç bir şey alırız. Yemelik akşama falan. Ondan sonra
Yemeğe,
eve gideriz. E, söyle kameraya, ne söyleyeceksin?
yemeğe, bir dedi eve gideceğiz yemek.
Evet. Nasıl jimnastik yaptın sen? Güzel miydi jimnastik?
Gel. Tap tap yaptım.
Thank you for shopping at Lidl. Your digital Lidl Plus card. Thank you for shopping at Lidl. Thank you for shopping at. Please
Doors are closing.
Sinemaya gidiyoruz. Bir yemek yiyeceğiz, sonra sinema. Biraz fazla süslenmiş olabilirim ama sonuçta süslenmek için her zaman çok vaktim olmuyor. Hele ki Lydia ile çıktığım zaman etek giymek falan çok zor diye dedim ki fırsat bu fırsat.
Floor zero.
Giyineyim. Şimdi biraz trene koşmam gerekecek çünkü az vakit kaldı ve kaçırmak istemiyorum. Nasılım? Bence tatlı.
To London Waterloo. Calling at Raynes Park, Wimbledon, Clapham Junction, Vauxhall and London Waterloo.
Aslında denemek için aldım.
Balık gözü
Ba- balık gözü gibi değil ama şey, nano diye geçiyor. Böyle su altına falan da girebiliyor. Biraz böyle aksiyon kamerasıyla minik kamera karışımı.
Holidays you can trust and to National Protected.
At Currys, there's a
I guess it will be telling you.